Arkadaşlar merhaba. Bugün Efe ile küçük bir oyun oynayacağım gene. Efe'nin en sevdiği şey cipsi yemek ama ben Efe'ye yemeğini yedikten sonra veriyorum cipsleri. Siz de çok seviyordursunuz. Ben bugün Efe ile bir oyun oynayacağım. Bakalım cipslerin tadından anlayabilecek mi?
Evet.
Efe başla bakalım. 1, 2, 3. Bak bakalım tadına. Tahmin et bakalım hangi cipsi?
Yavrum.
Doritos.
Korku.
Aferin, bildin. Şimdi bunu al bakalım. Aç ağzını. Aç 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 aç. Bil bakalım hangi cipsiymiş bu. Bakalım bunu tahmin edebilecek misin?
Peynirli Doritos.
Aferin. Bildin. Şimdi bunu al bakalım. Gel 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 gel. Aferin. Bunu tahmin et bakalım hangi cipsi?
Ne?
Aferin Efe. Hepsini biliyorsun ha. Yani bu kadar çok cips yemenin demek ki. Al bakalım. Getir ağzına, getir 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 getir. Aferin. <laughs> Ye bakalım. Bunu tahmin et. Ye ye. Çabuk çabuk ye. Hangisidir sence? Var mı bir tahminin? Biraz düşün istersen, biraz daha ye. Biraz daha tadına bak. Onun değil, öbürün. <laughs> Bak bakalım tadına. Bul bakalım. Hadi. Neymiş? Söyle.
Söyleyeceğim de.
Biraz sana yardım edebilirim istersen. Ra.
Na.
Ra. Ay bilemiyor. <laughs> Efe bunu bilemedin.
Lotus.
Hayır, bilemedin, bilemedin. Çok geç bildin bunu. Şimdi gözünü açabilirsin. Gözünü aç. Merhaba de arkadaşlarına. Ben sana cipsi yemeğini yedikten sonra veriyorum değil mi Efe? O yüzden arkadaşlarına ne diyeceksin? Yemeğinizi yedikten sonra cipsilerinizi yiyin arkadaşlar.
Evet.
Çünkü Efe öyle yapıyor. Arkadaşlar hoşça kalın. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.